NİHAT ZİYALAN Söyleşisi Semih Yılmaz. Nihat Ziyalan, doğum 1936. İlk şiirini 1953'te yayımlamış ve o günden beri şiir ve edebiyatla yaşayan bir şair ve sinema emekçisi. Yılmaz Güney'le çocukluk arkadaşı olması onu sinemayla buluştururken Özdemir İnce başta olmak üzere dönemin tüm bilindik şairleriyle dostluklar kurması da onu edebiyata yöneltmiş. İkinci Yeni içinde şiire başlayan Ziyalan, zamanla kendi orijinal sesini yakalayarak Türk şiirinde önemli yer edinen bir şair. Cemal Süreyya'nın Papirüs dergisinde adına özel sayı hazırlanırken yine aynı derginin çıkardığı ikinci Yeni antolojisinde de şiirleriyle var olmuş biri. Türk sinemasının krize girdiği 1980'de sinemayı ve de çok sevdiği vatanını terk ederek Avustralya'ya yerleşmiş ve edebiyat hayatına burada devam ediyor. Bugüne kadar 8 şiir kitabı, hikayeler ve romanlar yazan şairle Sydney'deki evinin güzel bahçesinde şiirden, edebiyattan ve hayattan konuştuk. Sıcak bir söyleşi yaptık. Biz sorduk, o da samimiyetle cevapladı. Şiir serüveninizi özetleyecek olursanız, şiir anlayışınızdaki gelişim aşamaları nasıl gerçekleşti? Şiire nasıl başladınız? Şimdi kendinizi nerede görüyorsunuz? Gecekondu doğumlu bir şair olmamın şimdiki vardığım yere etkisi çoktur. İkinci Yeni sonrası kendi yatağımı bulmak için kendimi zorladığım şiirlerde geriye dönüp baktığımda hep seçkinlere seslenen bir şiir yazmaya başlamışım. O da belki önemlidir. Ama şu an benim için önemli olan hiç şiir dinlememiş birini bile içine almaya çalışan bir şiir yazmaya çalışıyorum. Bunun için seçtiğim yolda yalınlık. Daha da ileriye gideceğim. Şimdi sezgisel bir yalınlığa varmak istiyorum ama bu da çok zor. Bunun altından kalkabileceğimi sanmıyorum. Ama altından kalkmaya çalışmam gerek. Ben yurdum insanının, bunu hamasi anlamayın, sorunlarını, dertlerini dert edinen bir insanım. Bu gecekondu doğumlu bir şair olmamın, yalın ayak gezen bir çocuk olmamın haddini bilmesidir. Şimdi seçkinler için bir şiir yazmayı kabul edemem. Şimdiki yolum nereye varacaksa bilemem. Ama şiir varılacak bir şey değildir. Şiir ele avuca, sözcüklere sığmayan bir inşa işidir. Ama bu çok zordur. Şiir kaçan bir şeydir. Onu ne kadar kovalarsan kovala, kaçar. İlk şiirlerinizde nasıl bir anlayış içerisindeydiniz? Daha sonra bu nasıl bir değişime uğradı? İlk şiirlerimi yazarken kuş kondurmaya çalışan bir çaba. Yani aman hayrete düşüreyim, aman işte desinler ki ne kadar güzel. Adama bak, 100 metre atlamış. Ben oyun oynamayı sevmeyen bir şair oldum sözcüklerle.
Sözcüklere yalın anlam yükleyerek, yani soyut, çıplak haliyle ama hisle, hayal gücüyle girdiğim zaman çok değişir. Başka türlü söylersin. Mesela tepsi şiirimde gümüşten değil, hayal kadar bir tepsi diyorum. Hayal kadar bir tepsi nasıl olur? Sınır koyamazsın. Başlangıçta kendini sıkmak için zorlayan, daha doğrusu seçkin kesime seslenmek için daha da ileriye gideyim, batılı bir şair gibi yazmak için kendimi zorlamıyorum. O günler geçti gitti ama buraya varmam, şiirimi yoğunlaştırdıkça, üstünde durdukça vardığım bir yer bu. O sıralarda da belki bu yaşadıklarımı geçirmem lazım. Şimdi geçen o yıllara hayıflanıyorum. Demem yersiz. Önemli olan şimdi vardığım yer. Daha da varmak istediğim yer. O yeri çok iyi biliyorum. Sezgisel yalınlık. Ama buraya da çok zor varabileceğimi sanıyorum. Kolay değil. Böyle bir sezgisel yalınlık okuyucunun zihnini açar. Şiir okumayı sevmeyen bir okuyucuya bile benim şiirimi okuttuğun zaman başka şiirimi de okumasını isterim. Okuma isteği uyandırmasını isterim. Bu onun kafasına girip şiir yürüdüğü zaman, benim şiirimi hissettiği zaman okuyucu yavaş yavaş soru sormasını öğrenir. Soru sorarak etrafına bakar. Çünkü ben her söylediğim şiirde bir şey söylemeye çalışıyorum. Ama bu kesinlikle slogan olarak anlaşılmasın. Bu milliyetçilik falan değil. Ben insanın yanında sorular sormak istiyorum. Mesela diyorum ki dünya nimetlerinden herkes eşit olarak faydalanmalı. Şiirimde bu olsun istiyorum. Ama bunu da şiirle söyleyeyim. Şairlerin şiir poetikaları olur genelde. Sizin de Güvercin Uçuşu kitabınızda şiir başlıklı bir şiirinizde bazı açıklamalarınız var. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunları söylerken hepsinin şiirin içinden geçerek kağıda dökülmesi önemli. Yeniden bir inşa etme olayı var. Bunda duygu ve duyular karışır işe. Duyuların köpürttüğü zihinsel coşku. O zaman öyle söylemişimdir. O zaman için doğru olabilir. Ama şimdiki şiir anlayışımla onları tekrar söylemek isterim. Şair olarak bir şiire başladığınızda şiir yazma süreciniz nasıl gelişiyor? Çabuk mu yazarsınız, demletir misiniz, şiiriniz ya da hep farklı mıdır bu? Hayır, farklı değildir. Birbirine çok yakındır. Mesela ben 15-20 gündür bir tema üzerine çalışıyorum. Karanlığa akrep yelkovan. Tema bu. Bu bir türlü gelişmiyor. Tema tamam, buluyorsun, sezerek ama bu şiirle 15 gündür uğraşıyorum. Karalamalar falan. Başlamaya çalışıyorum, temel harcını atmaya çalışıyorum ama hala becermiş değilim. Her şiirimde de bu böyle oluyor. Ben bir şiiri bitirdiğim zaman yeminle söylüyorum bir başka şiire başlamayacağım korkusu içerisinde bitiriyorum. Ezberden kendi şiirimi okumam ama şiir yazarken şiir ezberlerim. Bir şiiri 100-150 defa kafanda çevirirsen, ölçüp tartarsan, demine ve tadına bakarsan tabii ki ezberlersin.
Şiiri bitirdiğim zaman onun ritmi, ahengi, geçirgenliği hepsini yani bir inşa ederken şiirimi yeni korkular başlıyor. Acaba yenisine başlayabilecek miyim diye. Çünkü her tama bir gizdir. Bulmacalar vardır içerisinde, tılsımlar vardır. Geçenlerde kaybettiğim, sevdiğim bir insan beni aradığında ona okuduğum bir şiiri göndermiştim. Şiir okuduktan sonra şöyle yazmış. Nihat abi, şiirini anlatmaya çalışıyorum ama anlatamam. Öyle bir çekiciliği var ki, söyleyebileceğim tek şey tılsım. Yazar olmanın yanında şairlik her zaman ön planda mı? Bu yazdıklarımın altyapısı şiirdir. Çünkü şiir her kurmacanın içinde çakar gider. Dile işlerlik kazandırır. Zihne atılımlar yükler şiir. Bütün romanlarımda, öykü kitaplarımda ve oyunlarımda bunu görürsünüz. Hani şiirli bir dil derler ya, hayır, altyapısı şiir olan bir yazarın yazdıklarıdır bu. Pek çok şiir kitabınızda çoğu şairde bulunmayan bir özellik olan ithaflar var. Şiirlerinizin üçte bire yakını arkadaş, dost ya da yakınlarınıza ithaf edilmiş. Ben dostlarıyla yaşayan bir insanım ve dostluklar benim için çok önemli. İsterdim ki her bir şiirimi bir dostuma, arkadaşıma adayayım. Ben bir armağan gibi görüyorum yazdıklarımı. Geçen de Günaydın diye bir şiiri bitirdim. Bir arkadaşıma gönderdim okuması için. O da Nihat abi, bunu bana ada ne olursun dedi. Şimdi ben kıramam onu, adadım. Keşke her şiirimi adayabileceğim çok dostum olsa. Ben herkesi dost gibi görürüm ama dostları tarafından arkadan bıçaklanmış da bir insanım. Buna rağmen adarım. Bırakın da adayayım. İlk iki şiir kitabınızın orijinalleri üzerinde değişiklikler yaptığınızı gördüm. Basılı şiir kitapları üzerinde değişiklik yapmak çok rastlanan bir şey değil. Bunu açıklayabilir misiniz? Bu, o şiirlerimi şimdi okuduğumda beğenmediğimi gösterir. Onlardan kurtulup şimdiki dilimle söylemek istediğimi gösterir. Şiir anlayışıma uygun olarak yeniden söylemek istediğimi gösterir. Aslında yapılmaması gerekir ama ben yapıyorum. Çünkü ben öyle kalıplara uyan bir insan değilim. Her türlü çivisi çıkıklığı şiirim üzerinde yapabilirim. İlk şiir kitabınızın ismini Ülkü Tamer koymuş. Sizin koyduğunuz bir isim var mıydı? Ülkü şiirlerini gönder dediğimde gönderdim. İsim falan koymamıştım. Hatta kitap olarak basacağından da haberim yoktu. Bir gün postadan kitaplar geldi. Adını da o koymuş. Eşi bulunmaz bir delikanlı şairdi. İlk kitabınızı yayımladığınız 1963'ten 1980'e kadar yeni bir kitap yayınlamamışsınız. 17 yıl geçmiş üzerinden. Bu sinema ile ilgili o dönemdeki yoğunluğunuzdan mı kaynaklandı? Tabii ki ekmek parası kavgası işin içine girince koştururken yazdığın şiirler kitaplaşmasa da olur. Nasıl olursa bir gün kitaplaşır diyorsun.
Bu gerekçeden ötürü. Şiir beni kurtaran bir kaynaktır. Bir banka hesabı gibi şiir beni ayakta tutan, moral verip güçlendiren, kan veren bir şeydir. 17 yıl ekmek parası peşinde koşturan bir Nihat vardı. Ama şiir hiçbir zaman durmadı. Avustralya'ya geldikten sonra yaşadığınız sıkıntıları kendi hayatınızla örneklerle romanınızda da anlatıyorsunuz. Bu sıkıntılar şiirinize nasıl etki etti? Söylediğin o sıkıntıları derinden hissetmiş biriyim. Tüm bunların altında ezilmememe, ayakta durmama tek neden yazmamdır. Ben yazmaya sığındım. Yazdığım zaman çok rahatladığımı hissettim. İbadet etmiş gibi, namaz kılmış gibi rahatlatmış hissettim kendimi. Yazmak bana iyi geliyor. Dilime sarıldım. Beni burada kurtarıp ayakta tutan ana dilim ve ana dilimi yazarak genişletmek oldu. Bununla bağlantılı olarak Avustralya'dayken şiirlerinizi İngilizce yazmayı hiç düşündünüz mü? Ya da şiirlerinizi İngilizceye çevirmeyi düşündünüz mü? Çok tuhaftır. Gülmeniz ve dangalaklığımı anlamanız için söylüyorum. Ortaokulda İngilizceye başladık. Önce harfleri söylüyorsun. Onları öğrendikten sonra teneffüste Ülkü Tamer İngilizce nasıl yazılır diye düşünüyorum. Yani İngilizce yazmaya bu kadar başta meyilliyken ki sonra özel isimlerin değişmeyeceğini fark edince kendime de yuh dedim. Fakat buraya Orhan Pamuk geldiğinde her gün onunla gezdim, yürüdüm, beraberce vakit geçirdik. Hem Orhan Pamuk'u tanıdım, hem de onunla ilgili düşüncelerimi geliştirdim. Kim ne derse dersin, beğenirim, kişiliği değişiktir, her şeye maddi olarak bakar ama hak veriyorum. Yazdığıyla geçinen birisi olduğu için hak veriyorum. Fakat bu bana ters gelen bir durum. Bir gün parkta beraber gezerken Hyde Park'ta bir durum oldu. Birileriyle İngilizce konuşmaya başladı ama çok akıcı bir İngilizce. Şaşırdım. Sen niye İngilizce yazmıyorsun diye sordum. İngilizceyi iyi bilirim ama o dilde hissedemem dedi. Ana dilimde ancak hissedebilirim. Bunun için Türkçe yazıyorum dedi. Yani bu benim şiirim için de böyledir. İngilizce yazmaya çalıştığım zamanlar oldu. Ama buralı yabancı tanıdığım yabancı şairler de beni İngilizce yazmaya zorladılar. Bunu yaparsam kendime ihanet olacağını fark ettim. Ondan sonra kesinlikle yanaşmadım. Çünkü bir insan kendini ancak ana diliyle ifade edebilir. Avustralya'ya geldikten sonra da Türkiye'deki edebiyat ve sanat ortamından kopmuş oluyorsunuz. Siz de sanki bu kopukluk çok olmamış gibi. Dostlarınız ve onlarla ilişkileriniz çok fazla. Ben dostlarımla yaşayan bir insanım. Bana her ay 2-3 tane posta gelir. Dergiler, kitaplar. Bunları bana göndermeyi iş edinen dostlarım var.
Bunların başında rahmetli Ferhan Şensoy gelir. Rahmetli Mehmet Bacaksızlar, Ata Karazincir gelir. Aslında kimden bir kitap istesem gönderirler ki posta parası da pahalıdır. Dergi editörleri beni çok kolladılar. Sydney'de gurbet özlemini Nihat'a pek hissettirmeyelim dercesine şiirlerimi, yazı ve öykülerimi isteyip bastılar. Sağ olsunlar, bu beni bir yerde hayata bağladı. Öyle gözükse de ben Türkiye'den pek kopuk değilim. Çünkü ben hala baba evinde yaşayan bir Nihat gibi yaşıyorum burada. En sevdiğim yemek bulgur pilavı. Ülkeme çok bağlıyım. Ülkemin şimdilerde suskun kalmasından her ne kadar biraz küskün olsam da onlara rahatlarını bozmadıkları, ailelerini düşündükleri için de biraz hak veriyorum. Ama ben bunu kabul edemiyorum. Bir düş kırıklığı içindeyim. Ben slogan şairi olmadım. Ama hep muhalif bir şairdim diyorsunuz. Muhalif şair size göre nasıl olmalı? Muhalif olmak için söyleyeceğin şeyin içine bir aşk şiiri söylesen bile soru işaretleri, neden niçinleri koyabilmek çok önemli. Ben slogan şiire şunun için karşıyım. Yazılsın, hatta bu zamanda yazılmalı. Ama slogan şiirde şiirin nasıl başlayacağı, nereye gideceği ve nerede biteceği bellidir. Ama şiirleri kalıplara hapsedemezsin, kusar. İkinci yeni şairleriyle ciddi dostluklarınız vardı. Anılarınızı yazmak isteseydiniz kimler için olurdu bunun? Hepsi olurdu. Yazmayışımın sebebi onların şiirlerinde beğenmediğim, tutmadığım yanlarının altını çizmek istemediğimdendir. Bugün Turgut Uyar, Edip Cansever, Cemal Süreyya, Ece Ayhan, hepsini yazarken hoşluk olsun diye yazmak istemem. Bugün ikinci yeniyle anılan şairlerden ayrı bir yere koyacaklarım var. Birincisi Ece Ayhan. Ayırırım onu. Çünkü onun şiiri kendine ait bir ses taşır. Ülkü Tamer'i ayırırım. O da ayrı bir sestir ve diğerleriyle yan yana koyduğunda bu Ülkü'nün şiiridir dersin. Özdemir İnce'nin şiirini koyarım, o da ayrıdır. Üç şair saydım size. Fakat İlhan Berk, bugün onu okuyup düşündüm. Çok yakın arkadaşımdı. O diğer şairlerden bize çalan ve bunu kendine hoş gören benden çok dizeler aldı. Ülkü'den aldı, çok beğendim, aldım diyor. Hesap verme gibi bir durumu da yok. Ben başkalarından dize yürüten, şiirinde kullanan, altına notla düşmeyen bir şairin şiirine nasıl güvenebilirim? Demin adını andığım arkadaşlarım Metin Eroğlu, Edip Cansever ki onun şiiri de kendine özgü bir sestir. Turgut Uyar, Cemal Süreyya, İlhan Berk, dağlarca da ayrı bir sestir. Bu arkadaşlarımız nasıl oluyor da ikinci yeni çıktığında tak diye birinci yeni gömleğini çıkarabiliyorlar? Bizim yazdığımız şiirler Özdemir'in, benim, Yılmaz Güney'in ki o öyküler yazardı ama bizimle aynı anlayıştaydı. Biz zaten yazıyormuşuz ikinci yeniyi. Farkında değildik. Ya sizin yazdıklarınız ikinci yeni işte diye. Özdemir de bunu yazdı zaten. Biz yazıyorduk zaten ikinci yeniyi diye. Ama biz bir çete olmadık. Bir çete mi vardı? Tabii ki çeteler vardı.
Birbirlerini tutan şairler, şiirleri önemsemeyecek şairlerin bir araya gelip isim olmaları için devamlı olarak fokurdatılan. Siz buna yayın evi patlaması demiştiniz bir yerde. Elbette yayın evleri de bu işin içinde. Ödül dağıtımında da varlar. Ödüllere karşıyım diyorsunuz. Karşıyım demiyorum. Diyorum ki bu kitap hiçbir ödüle katılmayacaktır. Son çıkacak kitabım Sevdakeş. O da katılmayacak. Neden? Çünkü verilecekse ödül genç arkadaşlara özendirmek adına verilmeli. Bizim gibi yaşlı yazarlara verilmesine gerek yok. Muzaffer Buyrukçu sizinle alakalı olarak ikinci yenide komutanlar vardı. Nihat Ziyalan bir komutan olamadı. Ama ikinci yeninin en çalışkan askerlerindendi. O olmasaydı o kumandanlar da olmazdı diyor. Buna yorumunuz nedir? Bence Muzaffer bunu abartmış. Yanlış bir yorum. O kumandanlar kendilerini kumandan zannettiği için kumandandır. Bizler de gecekondudan çıkma, yalın ayak gezen, koşturan, şiirin sokak çocukları olarak şairleriz. Biz hiçbir zaman şiirden bir rütbe beklemedik. Şu anda da bekleyemeyiz.